Evet, bir adet yeni koca kafamız var. Nereden geldi bilmiyorum. Belki belediye bırakmıştır. Mama verdim, bayağı acıkmış, yedi. Hı? Koca kafa. Köpekler mi hof hof diyor. Çok güzel koca kafasın sen. Ha, hepsi bitti mi? Bak burada gel. Gel biraz daha koyayım mı, yiyecek mi? Gel. Gel koca kafa. Gel. Koca kafa. İşte bunu belediye getirdiyse önce kısırlaştırıp sonra bıraksaymış, yok. Böyle atıyorlar. Hı. Hadi bakalım, hoş geldin. Bakalım duracak mısın? Birçok kedi geliyor ama durmuyor. Hadi görüşürüz. Canavar annenin olduğu yere geldim. Mama kabını koyacağım ama bakalım nasıl. Mümkün değil. Tabii ki. Çok görüyorsunuz değil mi nasıl? Maazallah. <laughs> Geçirir tırnaklarını, hiç affetmez. Mama getirdim sana. Ayıp ayıp. Ayıp. Bak nasıl yiyorsun? Acıkmışsın. Ama oraya koymaya gelince kıhtız. Patisini burkmuş. Hercai. Narin şu anda buralarda yok. Tabii Narin'in artık yeri yok. Evet, bebekleri görmek mümkün değil. Oraya elimi falan uzatamam. Yukarıdan bakabilirim ama bu burada yokken. Şimdilik de bir yere gittiği yok. Şu kutuyu biraz ileri itmem lazım. O dönsün. Şişeyle iteyim. Kızım.
Aman aman sakın dokunmayın. Sakın dokunmayın.
Bu mu kutuda?
Bu girdi, yavruladı buraya bu.
Kutudaki nerede?
Ve şeydir, hırçındır.
Ay kurban olur. Şey, bir tane sarı kedi duruyordu burada.
Ha, o maalesef dışarıda kaldı bu girince.
Bu mu yavruladı?